Ciddi manada Fransa'nın yerel siyasetinde vatandaşlarımız aktif olmaya başladılar. 170'e yakın belediye meclislerinde şu anda görev alan vatandaşımız var. Temennim budur ki kısa zaman içerisinde Fransa'nın federal yapısı içerisinde de vatandaşlarımız Almanya'da olduğu gibi yer almaya başlarlar ve Lyon'da çok daha büyük bir kapalı spor salonunda arkadaşlarımızın ifadesine göre 20 bin kişilik bir kapalı spor salonunda orada vatandaşlarımıza hitap edeceğiz. Onlarla da yaptığımız hasfiyal öncesinde yine oradaki STK'larla da bir araya gelme fırsatım olacak. Ve cumartesi akşam geç saatlerde ülkeme dönmüş olacağım. Benimle beraber bu seyahatte bulunan arkadaşlarımı da sizlere özellikle ifade edeyim. Bakan arkadaşlarımdan Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler Bey, Avrupa Birliği Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Bey, Gençlik Spor Bakanımız Çağatay Kılıç Bey, Milli Savunma Bakanımız İsmet Yılmaz Bey, Grup Başkan Vekilimiz Ahmet Aydın Bey, Genel Başkan Yardımcımız Yasin Aktay Bey, İstanbul Milletvekillerimiz Egemen Bağış ve Mustafa Ataş Beyler, bunun yanında Avusturya Dostluk Kurulu Başkanı Ekirdağ Milletvekili Tevfik Cihayettin Akbulut, Fransa Dostluk Kurulu Başkanı Şanlıurfa Milletvekili Kasım Gülpınar, İstanbul Milletvekilimiz. Metin Külük Beyler de benimle bu seyahatte birlikte olacaklar. Bunun yanında yine aynı zamanda İzmir Milletvekili'miz ve şu anda danışmanım olan Binali Yıldırım Bey de benimle birlikte olacaklar. Çok teşekkür ediyorum sorularınız varsa. Tabi ilk defa da bu salonda sizlerle böyle bir basın toplantısını yapıyoruz. Yeni salonumuzda hayırlı olsun. Buyurun. E, Aysun Torun Türk Televizyon efendim muhalefetin çatı adayı belirlendi Ekmelettin İhsanoğlu. Ekmelettin İhsanoğlu ismi sizin için şaşırtıcı oldu mu öncelikle bunu sormak istiyorum. Sizin de bir yandan köşk istişareleriniz devam ediyor. Ee, anketler de yaptırıyorsunuz. Gelinen noktada hem sizin siyasi geleceğinizle ilgili hem de partinizin geleceğiyle ilgili düşünceleriniz biraz daha netleşti mi? Adaylık için 3 Temmuz'a kadar bekleyecek misiniz? Ee, özellikle de ailenizin Köşk adaylığını çok da sıcak bakmadığı yönünde bazı haberler de vardı. Bunlar doğru mudur efendim? Teşekkür ederim. Evet ben teşekkür ediyorum. Şu anda tabii AK Partisi olarak bizim bir ilkeler partisi olduğumuzu biliyorsunuz. Ve bir ilkeler partisi olarak rüzgar karşısında savrulan yaprak gibi olmayı hiçbir zaman düşünmedik, düşünmeyiz. Dolayısıyla istişarelere dayalı olarak çalışmalarını yürüten AK Parti kendi içindeki bütün istişarelerini, tüm mekanizmalarını çalıştırmak suretiyle ki bunun en önemli ayağını partimizin büyük kongre delegeleri teşkil etmektedir. Büyük kongre delegelerimizin tamamıyla bu istişareyi yapmış vaziyetteyiz. Milletvekillerimizin tamamıyla bu istişareyi yapmış durumdayız. Ve bütün bunların yanında partimizin kurucularıyla aynı şekilde bu istişareyi yapmış vaziyetteyiz. Ve bütün arkadaşlarımızın yazılı olarak beyanlarını almış vaziyetteyiz ve bu yazılı beyanlar karşısında talep nedir teklif nedir bunları şu anda görmüş durumdayız bunun dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızla da tabi her ne kadar şu anda bulunduğu konum onunla ilgili olarak bir tarafsızlığı gerektiriyorsa da partimin bir mensubu olması sebebiyle ve yarın tabi bu ülkede Cumhurbaşkanı'nın bir vekili olması hasebiyle meclis başkanımızın da bir kanaatini almayı prensip olarak doğru buldum ve kendisini de ziyaret ederek bu konuda düşüncelerini aldım. Ve dün biliyorsunuz çok geniş kapsamlı bir görüşmeyi sağ olsun Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin yapmış olduğu bir davetle bunu gerçekleştirdik. 10 kadar Türkiye'deki işveren kuruluşlarının, STK'larının başkanlarıyla bir araya geldik. Bunu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde bir yemek toplantıyla gerçekleştirmiş olduk. Ve orada kendilerinin bu seçimle ilgili beklentilerini bizzat kendilerinden dinleme fırsatını buldum. Ve pazartesi günü aynı şekilde yine Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu'nun davetiyle yine orada STK'larla özellikle işçi sendikaları, konfederasyonları onların birlikte olacağı bir toplantıya katılacağım. Orada da yine bütün bu ...kuruluşlarımızın ki bunlar Türkiye'mizin... ...biliyorsunuz önde... ...lider kuruluşlarıdır. Ağırlıklı olarak... ...burada zaten... ...temsil kendini bulmaktadır. Onların da kanaatlerini... ...düşüncelerini alma... ...fırsatım olacak. Ve bu şekilde... E, ...bu süreci devam ettirirken... ...bir de tabii parlamento dışındaki... ...partilerden... ...bir kısmını... ...ziyaret... ...fırsatım olacak. Ve... Onları da ziyaret ettikten sonra öyle zannediyorum ki, ay sonu itibariyle inşallah bizler de nihai kararımızı milletimizle paylaşırız. Ya bu konuda değerli arkadaşlar benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bu konuda en güzel açıklamayı inşallah... 10 Ağustos'ta milletim yapacaktır. Milletim burada nihai kararını verecektir. Dolayısıyla ben öyledir, böyledir filan bunları söylememe gerek yok. Onları zaten Sayın Kılıçdaroğlu söylüyor. Sayın Bahçeli de söylüyor. Onlar kendilerine göre temeli olmayan bir çatı kurmuşlar. Bu çatıları hayırlı olsun. Evet efendim e, Kanal 7 televizyonu Ümit ismim. E, söylemeyeceğim dediniz ama içeride de yani CHP içerisinde de Ekmelettin konusunda Ekmelettin Bey konusunda bir ayrışma var. Yani iki grup oluştu. E, bir kısım istiyor, bir kısım istemiyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Ekmelettin Bey değil de yine CHP olarak bunu nasıl değerlendirirsiniz? Yani CHP'nin temsilcisi değilim. Yani. Bu beni ilgilendirmiyor. Yani bu onların sorunudur. Onların kendi iç sorunudur. Az önce bir ifade de bulundum. AK Parti ilkelerin partisidir. Biz bir düşünürüz, bir konuşuruz. Ve bizim bu düşünce sürecimiz devam etmektedir. Ve bunun gereği olarak da inşallah ay sonu itibariyle biz kararımızı açıklayacağız ama yani CHP'nin içinde şu olmuş, MHP'nin içinde bu olmuş bunlar bizi ilgilendirmiyor. Ve biz sadece kendi işimize bakarız. Biz seçilecek cumhurbaşkanının neler yapması gerektiğini bilen bir partiyiz. Bunu bundan sonra öğretecek bir parti değiliz. Bir de şunu söyleyeyim. AK Parti siyaseti bilen, siyaseti dünyada çok farklı bir konuma taşımış bir partidir. Ve özellikle de merkez siyaseti bu ülkede başlatmış bir partidir. Ve bununla birlikte tabii dünyada artık üzerinde amdolsun tezlerin yazıldığı, makalelerin bolca yazıldığı bir siyasi partidir. Onun için de bu ilkelerimizden taviz vermeden adımımızı atarak inşallah milletin bize çizmiş olduğu rol bugüne kadar neyse biz ona nasıl uyduysak o güzergahta inşallah yolumuza devam edeceğiz. Olay budur. Efendim Umut Yertutan, Fox TV. Dün Anayasa Mahkemesi balyoz davası ile ilgili önemli bir karar verdi. Avukatları 230 sanığın hak ihlali gerekçesiyle serbest bırakılması gerektiğini ve yeniden yargılanması gerektiğini dile getirdiler. Bu konudaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz? Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, Biliyorsunuz bu yolu açan iktidar biziz. Bunu ne CHP açmıştır, ne MHP açmıştır, ne HDP açmıştır. Bunu son referandumla biliyorsunuz. Bireysel başvuru hakkını getiren parti AK Parti olmuştur. Ve AK Parti olarak biz bireysel başvuru hakkının Türkiye'de başlaması gerektiğini, AYM'ye bu noktada böyle bir yetkinin verilmesini ayırmede gitmeyi ciddi manada azaltmanın adımını attık. Dolayısıyla bu Anayasa Mahkememize yani bizim vatandaşlarımızın gitme süreci Avrupa İnsan Hakları Mahkemesine gidişi de azaltmak suretiyle şu anda birçok sorunun ülkemizde çözümünün önünü açmıştır. Bakın ben aylarca önce yeniden yargılanmayla ilgili bir şeyler söyledim. Ama bazıları bunu hafife aldılar. Ve buyurun şimdi işte bakın kaç tane şu ana kadar sanık hatta bazıları mahkum konumuna gelmişti. Veya yargılama sürecinde nihai nokta konulmamıştı. Ve şimdi onlarla ilgili ne oldu? Yeniden yargılamanın önü açılmış oldu. Şu anda da yine burada 230 artık bu durumları itibariyle onlara da sanık konumunda böyle bir imkan doğmuş oldu ve müracaatlar şu anda başladı. Tekrar yargılanmaları söz konusu. Temenni ederiz ki burada da adalet yerini bulmuş olur. Efendim dün CNN Türk Televizyonu çalışıyor galiba. CNN Türk Televizyonu Duygu Ayaz dün bir karar daha çıktı. 12 Eylül. çalışmıyor galiba. Bey yaklaştırma 12 Eylül duyabiliyor musunuz? Yaklaştırın mu? 12 Eylül davasında da karar çıktı. O kararda nasıl değerlendirirsiniz? Dün de böyle bir karar çıktı. Teşekkür ederim. Şimdi tabii bu konuyla ilgili olarak da aslında nihai nokta konulmuş değil. Yargı süreci tabii bununla ilgili de bitmiş değil. Bu şimdi ilk derece mahkemenin vermiş olduğu bir karardır. Burada bu işin temizi söz konusu bunlar olacak. Tabii bütün bunların dışında yine avukatlığının yapacağı farklı itirazlar söz konusudur. Yani bunları görmeden, bu kararları şu anda bilmeden bir açıklama yapmanın çok aceleci bir tavır olacağını düşünüyorum. Yani o kararlar da verildikten sonra bir kanaat belirtmenin çok daha isabetli olacağı düşüncesindedir. Evet, çok teşekkür ediyorum. Son. Peki. Efendim Musul'da 15 Türk vatandaşının daha kaçırıldığı ifade ediliyordu, iddia ediliyordu. Son durum nedir? Sayın Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç yerlerini biliyoruz demişti. Bu konuda bir gelişme var mı? Bir gelişme evet, bekleyelim mi? Bu 15 ile ilgili olay kesin bir olay değil. Şu anda dün akşam da ben geç saatlere kadar arkadaşlarımla beraber bunun değerlendirmesini yaptık. Böyle bir şey şu anda arkadaşlar söz konusu değil dediler. Fakat biz tabii çok yakın markajda bu işi takip ediyoruz. Nitekim dün bir heyetim de Kuzey Irak'taydı. Heyetim Kuzey Irak'taki temaslarını yaptılar ve gece geç saat onlar da döndü. Onlardan da düşüncelerini aldım. Çok farklı kanallarla burada hassas bir süreci işletiyoruz. Yani burada e, felaket tellallığı yaparak veya fevri hareket ederek atacağımız bir adım, alacağımız bir karar oradaki şu anda gerek 49 başkonsolosluk mensubunun ve 31 tane de tır şoförümüzün geleceği, akıbeti için daha ciddi sıkıntılar doğurabilir. Onu biz kalkıp da gerek onların yakınlarına gerek milletimize daha sonra izah edemeyiz. Bizim için şu anda en önemlisi bu 80 vatandaşımızı sağ salim inşallah ülkemize dönmelerini sağlamaktır. Tabii bunun dışında bildiğiniz gibi Basra Başkonsolosluğumuzu boşaltmış bulunuyoruz. Bundan sonraki süreçte yine Aynı şekilde buralarda çalışan vatandaşlarımıza yönelik yapmış olduğumuz açıklamalar var. Irak'taki gelişmelere göre, oradaki tabloya göre nerede bir tehdit bizim için hassasiyet kesbediyorsa oralardaki vatandaşlarımızın tahliyesine yönelik adımları da atıyoruz. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Buyurun. Irak yönetiminin talebi nedir? Değerli arkadaşlar tabi Amerika şu andaki duruşu itibariyle ve yaptığı açıklamalarıyla biliyorsunuz bu tür saldırıya sıcak bakmıyor. Çünkü burada işit unsurlarının hatla iç içe olmuş olması orada sivil vatandaşların böyle bir harekatta ciddi manada ölümüne yol açabilir. İşin böyle bir hassas yanı var. Tabii burada özellikle Irak ordusunun mevzilerini terk etmek suretiyle kaçmak ve oraları tamamıyla onlara bırakması çok manidardır. Olay artık işit unsurlarıyla Irak arasında bir mücadele veya iç savaş olmaktan çıkmış adeta bir mezhepler arası iç savaşa dönüşmüştür. Biliyorsunuz bu da bir Şia Sünni bir savaşı konumundadır. Tabii biz bunu asla ve kata tasvip etmiyoruz. Çünkü bizim değer yargılarımızda, bizim ölçülerimizde mezhebi bir taassubun olması mümkün değildir. O da ben Müslümanım diyor. O da ben Müslümanım diyor. Bir Müslüman diğer bir Müslümanı değerli arkadaşlar Allahu ekber diyerek öldüremez. Vuramaz. Böyle bir şey olmaz. Ve bir taraftan kelime-i tevhid getirerek kalkıp diğer bir Müslümanı öldüremez, vuramaz. Bırakın bunları. Bir savunmasız insanı, kadını, çocuğu, yaşlıyı aynı şekilde öldüremezsiniz. Ve şu yapılanları zaten bizim Türkiye Cumhuriyeti hükümeti olarak tasvibimiz asla mümkün değildir. Şu anda bizim bütün derdimiz birinci derecede bu 80 vatandaşımızı salimen ülkemize döndürmektir. Hassasiyetimiz bunun üzerindedir. Bu arada şunu da söylemek durumundayım. Biliyorsunuz telaferde filan ciddi manada oradaki Türkmen kardeşlerimizle ilgili bir oraya yönelik saldırı oldu ve bu saldırılar neticesinde şu anda Erbil istikametinde oradan ciddi manada bir göç söz konusu oldu. Ve şimdi biz bu göçe yönelik afad olarak aldığımız tedbirler var. Ve öyle zannediyorum ki bugün itibariyle 20 bin kadar çadırı biz bölgeye transfer etmiş olacağız ve bu çadırları orada kurmak suretiyle bir diğer taraftan da onların bütün gıda ihtiyaçlarını vesaire ilaç bunları karşılama noktasında da yaptığımız çalışmalar var. Bunlara dün giden heyetimiz de orada görüşmelerini yaptılar ve bu yüz bine kadar belki bu çadırların sayısı çıkabilir. Bununla ilgili çalışmalarımız da ayrıca devam ediyor. Bunu da burada hatırlatmakta fayda görüyorum. Peki teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.